Sizin yorumlarınızı duymadım.
Yaptım. Bakın 2 gündür yediğim çorba geldi. Ona göre yorum yaptım. Bugün ilk defa tadına baktığım bir çorba geldi. Onun da yorumunu yaptım. Hatta maalesef sizinle aynı fikirde bile olduk.
Bence sizi çok
Acı bulduk.
Maalesef.
Yağı aynı. Evet, yağı.
sizi gaza getirmişler bence. Çok güzel siz de oynuyorsunuz.
Kim gaza getirmiş?
Ama bana rakip olamazsınız. Gerçekten olamazsınız. Evet, sizi gaza getirmişler.
Semracığım seni kim gaza getirdi?
Beni
Halen daha kendiniz yani çok büyük bir asil unvanı da taşıyorsunuz. Halen daha gerçekten siz
Hakkı Bey, siz hiç konuşmayın.
yani ben sizi şöyle görüyorum yani kafa yardımcısı görüyorum.
Ben sizin gününüzde merak ediyorum gerçekten.
Yani siz yani asil yani olamazsınız. Daha çok büyük çalışman lazım bu işlerde.
Ben çalıştım. Siz restoranınız açık mı şu anda? İşliyor mu?
Ben mekanı yıktılar, belediye yıktı.
Yani Allah'tan kapatmışsınız yani.
Onun için mekanı kapattı.
Şu anda çok gelen olmaz.
Ne sen talihsiz şeyler yaşamışsın.
Evet.
Hesabını hacklemişler.
Çok da ben yani bana çok şeyler yaptılar ya vallahi.
Belediye eşeğini yıktı. Ah yazık. Hay Allah üzüldüm. Hadi mantılar geldi.
Yoğurtlar da getireceğim.
Tamam.
Yoğurt da getireceğim.
Bu Ardahan mantısı.
Hemen.
Hingel'den farkı içinde kıyma olması. Bunun üzerine yoğurdunu getirecek birazdan ama yoğurtsuz bir tadın önce bence. Birer tane içine kıymasının lezzetine.
Tabii Zuhal Hanım aslında yoğurtsuz yeriz biz. Yoğurdu da yanına koyarız.
Evet.
İçin üstüne de batırarak yeriz.
Tamam. Tamam.
Üstüne böyle dökmeyiz. Salça falan zaten bizim orada yok.
Hingel bir tık daha büyük oluyor değil mi? Sanki bunun büyüğü gibi mi?
Yok Zuhal Hanım bu şekilde. Hıngel bu boyutta oluyor bizde.
Ha, hingel de mi bu boyutta?
Evet. Hıngelimiz boş oluyor Zuhal Hanım. Sizin dediğiniz karamelize soğanlı falan o boş oluyor.
Evet, o boş oluyor.
Bunda et var. Bu da bu şekilde.
Bunda et var.
2 gündür tuzsuz yediğimiz yemeklerden sonra çok tuzlu bir mantıyla karşı karşıyayız.
Doğru. Öyle mi?
Yüzüm ekşidi, o yüzden aynı şeyi düşünüyorum.
Gelip bakmam lazım.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum ve
Ağzıma alır almaz yoğun bir tuz performansı.
Bakıp ondan sonra sizin eleştirilerinizi
Herkesin sanki yerine bütün tuzu ben ektim dercesine Serap Hanım.
<laughs> bakmam lazım.
Ve mantı da acı.
2 günün telafisini yapmışsınız.
Bakacağım.
Yoğurtla da isteyen yiyebilir.
Arkadaşlar siz buna tuzlu mu diyorsunuz gerçekten?
evet, gerçekten tuzlu Serap Hanım. 2 gündür
Mantıyı alıyorsunuz. Yoğurda batırıyorsunuz. Yemesini gösteriyorum. Çünkü bu yöresel bir lezzet. Müsaade edin. Yemeğimi bir önce size bir sunayım. Sonra siz de eleştirin. Bu şekilde ister bu şekilde yiyorsunuz. İsterseniz de boş yiyorsunuz. Zaten her türlüsü mükemmel.
Sarımsaklı yoğurt yapmışsın galiba.
Hı hı.
Süzme yoğurt mu bu?
Yok Zuhal Hanım, tava yoğurdu.
Ne güzel yoğurtmuş bu. Nereden bu?
Zuhal Hanım ben karıştırdım.
Ne yaptın?
<laughs> Arkadaşlar yoğurt, sarımsak, tuz, el lezzeti, sevgim.
O kadar. Aa.
Arkadaşlar içecek, mantının yanına içecek çok güzel oluyor.
Heh, içecek soruyor.
İsterseniz, ne isterseniz söyleyin, buyurun servis.
Kola alabilirim ben.
Tabii siz Ahmet Bey.
ben de kola alayım.
Ben de kola alayım.
Vallahi üçüncü gün yarışmacımız da ara yemeğinde yine iddialı bir şey seçmiş. Hepinize teşekkür ederim. Ziza'ya da Ahmet'e de sana da.
Teşekkür ederim.
Ziza pide açtı. Sen lazanya yaptın. Burada bir mantı var. Emeğinizden dolayı hepinize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani evet, yemek yarışması bu birazcık değil mi? Bu tür şeyleri sadece hamur işi değil tabii de. Yani biraz bir risk, biraz bir zahmet, biraz bir teknik görmek istiyoruz. Seninle başlayalım. Yapar mısın Semra mantı?
Mantıyı yapmaktan çok yemeyi severim.
Sever misin? Değil mi?
<laughs> Biraz meşakkatli.
Yapması da uğraştırıcı. Doğru.
Evet. Baklava yapıyorum ama mantıyı, evet, mantı biraz daha uzak bana.
Oo. Tamam.
Baştaki tuz yorumum yoğurtla birleştikten sonra nötrlendi.
İyi iyi. Güzel.
Ellerine sağlık Serap Hanım. Mantıyı beğendim.
Afiyet.
Ama sarımsaklı yoğurt dediniz ya Zuhal Hanım. Siz dediniz. Ben Allah Allah dedim. Benimki farklı bir karışım mı acaba? İkinci, üçüncü de anca geldi. Sanki sarımsak tam homojen olmamıştı. İkinci, üçüncü de
Yok aslında
Bende vardı ama.
ancak işte onu demek istiyorum. Yani ben siz sarımsaklı deyince Allah
Ha, belki sana olabilir.
bayağı bir sarımsağı koyup bayağı böyle çırptım ki şey olsun.
Allah benimki farklı bir karışım mı acaba? İşte onu ben ilk etapta alamadım, sonradan aldım.
Süzme gibi karış.
Olabilir.
Ama ellerinize sağlık. Ben mantıyı genel olarak beğendim.
Afiyet
Afiyet olsun.
Evet.
olsun.
Afiyet olsun.
Ahmet nedir yorumu?
Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım.
Kıymanın büyüklüğüne bakar mısınız? İki tanesini birleştirirseniz bir anne köftesi. Bunun da özelliği bu.
İçi pişmiş mi Serap Hanım?
<laughs> Buna pişmemiş diyemezsiniz.
Yani bende
Kabul etmiyorum asla.
Diyecek misin yoksa?
var.
Ne?
Bende var çünkü.
Ne var?
Yani biraz evet kıyma şöyle ama şöyle göstereyim.
Gerçekten elinizi vicdanınıza koyun ve
Dur bir dinleyeyim.
Evet. Bir yorumumu bir yapayım Serap Hanım.
Gerçekten mi? Aa, tamam.
Siz kendi gün
Aa, kalktı ki bak tabii.
bakabilir miyim müsaadenizle?
Aa, ben seni
Gerçekten yani artık
bakabilirsiniz. Evet
artık bir daha
dayanamıyorum.
bakabilirsiniz.
oturtamam.
Buyurun.
Kendimi böyle masaya falan dedi.
Buyurun bakabilirsiniz yani.
Evet, ben seni oturtamam. Sen kalktıysan bak.
Bakın yani şu taraflarına bakın Serap Hanım.
Çiğ mi?
Ben size bir doktor ayarlayacağım. Numaranızı da ekiplerden alacağım. Bir güzel hastaneye götüreyim de sizi abla olarak bir tedavi ettireyim göz bölümünden.
Çok haklı.
Göz doktoruna muayene olsun.
Ha göz doktorun, ha doğru.
Niye?
Göz doktoruna
Ben
Dur doğru bir onaylı.
orada pişmemiş bir durum yok.
yorumu bitireyim.
Tabii
Ben yorumu bitireyim Serap
Peki
buyurun buyurun.
Hanım. Çünkü siz benim günümde
var mı çiğlik? Ben göremiyorum.
Asla Zuhal Hanım bu iyi pişti.
Bence de benimki de pişmiş.
Yani bunun iyi piştiğini arkadaşlar ve ben bir de bekliyor.
Dur bir tane daha keseyim.
beni çok susturdunuz.
Hı hı.
Siz konuştunuz, ben sonra da sizi dinledim, ben konuştum. Şu an ben konuşuyorum, beni dinleyin.
Siz daha kimin ne yorumunu yaptığını sinirinizden kimin ne yorum yaptığını bile.
Beni dinleyin, beni dinleyin Serap Hanım. Ben yorumumu yapayım, beni dinleyin.
Ben size ne yorum yaptım?
Beni dinler misiniz Serap Hanım?
Söyleyebilir misiniz mesela lazanyanıza? Ne yorum yaptım?
Beni dinleyebilir misiniz Serap Hanım?
Söyleyemezsiniz çünkü şu an siz sadece muhalefet olmak için muhalefet.
Ben size böyle yapmamıştım. Şu an yorumumu bitireyim, evet.
Ama bir dinleyelim Serap.
Tabii ki de, tabii ki de dinliyorum.
Tabii dinleyelim, dinleyelim.
Buyurun.
Siz iki gündür ben tuzu sevmiyorum, baharatları sevmiyorum diyorsunuz ama tuzu, biberi yani şuraya bakabilirsiniz.
Ben tuzu baharatı sevmiyorum demiyorum.
Yani evet demiştiniz, tamam.
Tuzsuz diyorum yemeklerinize.
Tuzsuz diyor.
Tuzsuz diyorum.
Tuz. Ben tuzu fazla sevmiyorum da dediniz.
Ne? Tuzu fazla sevmememe rağmen yemekleriniz çok tuzsuz dedim.
Sevmiyorum demiştiniz tuzu.
Tamam, sevmiyor olabilirsiniz ama
Tuzsuz, çok tuzsuz.
Artık mantıyı yorumlasak mı Ahmetciğim?
siz bu kadar fazla. Zuhal Hanım şu an onu yorumluyordum.
Ama şimdi tuz sevdasına düştük.
Herkese fark ettim Zuhal Hanım. Ben sunuma çok özen gösterdim. Herkes de öyle göstermesi isterim.
Tamam, şimdi bunun sunumunda ne kötü var? Ne olabilir mantı?
Bende 9 tane var Zuhal Hanım.
Orijinali bu.
Herkeste 10 tane var.
Aa, kalk gidelim.
Ben dikkat ederim Zuhal Hanım
Vay, ellerim
Aa!
buna.
kırılaydı da ben sana nasıl dokuz...
Zuhal Hanım ben dikkat ederim çünkü sunuma ben çok dikkat ettim.
Nasıl dikkat ettim? Bana 2 tane patlıcan geldi. Onu 3 tane ayırt edebildin mi?
Patlıcanların hepsi birdi.
Ha.
Allah Allah!
Yani
Yani ben...
Zuhal Hanım gruptan ayrıldı. <laughs> Tekrar gruba geldi.
ama Zuhal Hanım şu an önüme gelen tabağı değerlendireceğim.
Arkadaşlar
Sen bir
Ama
şaka gibi yorum yapmayın
saniye.
evet saydım ben.
Dur.
ya.
Bir dakika.
Herkeste 10 tane vardı.
Sen yemeğini ye, dur. Kaç tane var dedim ben de?
Abi çok
Herkeste 10 tane vardı. Bende 9 tane vardı Zuhal Hanım.
Yemiş olabilir misin bir tanesini?
Hayır, yemeden saydım.
yemez ki. Nasıl yesin onu?
Sen burada benim tamamı nasıl oradan o çiçekten gördün de 10 tane olup olmadığını saydın?
Evet, herkes saydım. Saydım Zuhal Hanım. Geldiği zaman direkt sunuma dikkat ettim.
Ya bırak Allah aşkına. Nereden görüyorsun sen Semra'nın tabağını? Arkada kocaman çiçek var.
Tam da onu söyledim. Göremiyoruz biz o tarafı.
Tabii göremiyorsun ki.
Ama şöyle şu anda gördüm 10 tane vardı. Bende 9 tane vardı Zuhal
Ya
Yanlış
Hanım.
aa.
saymışsınız bu arada, benimki de 9 taneydi. Ben 2 tane yedim çünkü.
10 tane vardı. Yok, ben doğru saydım. 10 tane vardı.
Ben 2 tane yedim.
Evet, ben 10 tane vardı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yorum
Bak hala mantıyı
Ben
yapmak için yapmayın.
söylemiyorsun. Hala dur artık dinleyelim.
evet söylüyorum Zuhal Hanım şu anda.
Nasıl?
El emeğinden dolayı teşekkür ediyorum kendisine.
Hamurunu söyle. Tamam.
Mantının içindeki kıymayı beğenmedim. Hamuru güzel.
Hı.
Geçerli.
Geçerli.
Evet.
Afiyet olsun.
Hakkı abi.
Teşekkür ederim.
Ben mantıda hamuru çok güzel olmuştu. Yalnız tuz, biraz tuz vardı ona.
Abi tuz yok ya.
Yani şöyle, ben
Var.
Gerçekten yani
yanlış anlama.
Acısı var. Niye acı?
Var.
Zuhal Hanım karabiberi
Yani
Baharat seviyor.
buna
Efendim?
ben
Baharat seviyor.
karabiber. Bu
Biraz fazla.
Evet ama acı, acı.
mantıyı mantı yapan karabiber zaten.
Ama çok mu sanki? Bir mantıda bu kadar acı arar mıyız?
Ben ilk defa mantıda bu acıyı yaşadım.
Sen söyledin galiba acı diye, değil mi?
Zaten Ardahan mantısı yediniz mi?
Evet.
Ardahan mantısı yediniz mi?
O da böyle bu kadar böyle acı oluyor mu?
Zuhal Hanım karabiber, hafif bir karabiber tadı gelmesi lazım.
İşte hafif biraz
Çünkü
Ama bu hafif değil.
ağır geldi.
doğrudur Zuhal Hanım.
Yani.
Doğrudur arkadaşlar.
tuz oranı da
Tuzu çok yok abi ya.
Ya tuzlu da bana çok gelmedi mesela.
şimdi
Bana çok tuzlu gelmedi. Bana yok yani.
Mantıda tuzsuz nasıl hamur nasıl lezzetlenecek?
Yoğurtsuz alınca geldi.
Yani bilmiyorum. Tuzu bana normal geldi.
ben hamurunu çok beğendim.
Beğendin mi?
Hamuru çok güzel oldu Allah için.
Tamam, güzel güzel açmışsın. Eline sağlık.
Benim için tek takıldığım nokta tuzunun az hafif çok olması.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Daha güzel Az hafif çok olması.
Yani ama bugün
Hangisi? Which one?
Mantı çok güzel olmuş ya.
tuzlu yemek, tuzlu seven insanlar
Hakkı Bey, çorba da çok tuzluydu.
Çok şey söyleyecek.
Yani çorbaya hiçbir şey söylemediniz.
bunu
Mantının tuzunu konuşuyorsunuz.
Ahmet Bey biraz daha böyle titreyerek yorum niye yapıyorsunuz
Çorba da çok tuzluydu.
ya
anlamıyorum
Titriyor adam.
çorba nere
ya. <laughs>
Ahmet titriyor.
tuzluydu ya?
Evet ama çorba da çok tuzluydu.
Çorba yani
Yorumlarınıza biraz dikkat eder misiniz?
Çok
ne diyor ya? Ben
Ne
barbar yorumlar
anlamadım.
desin? Hakkı abi sen
yapıyorsunuz Ahmet Bey ya.
Evet ama
konuşturmuyor Ahmet.
Kardeşim senin bana bir şeyin var mı?
Zuhal Hanım çorba da çok tuzluydu. Mantı da aynı tuz oranındaydı.
Dur bir dinlesin bak, dinle bak,
Bir şey söylemediniz.
Ya çok bilmiş gibi konuşuyorsun.
dinle dinle.
Siz bilmiyorsunuz gerçekten Hakkı Bey.
Vallahi hiçbir şey bildiğin yok ya sen ya.
Bilmiyorsunuz. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Bildiğine konuşmuyorsun şu anda ya.
Şaşırdım şu anda damak tadınıza nasıl uydu şu.
Şu yemeğin kıyması diyorsunuz ki Mantının kıyması pişmemiş. Ya ben şaşırıyorum sana ya.
Valla ben de şaşırdım.
Vallahi
Ona ben de
Ben de şaşırıyorum gerçekten
gülüyorum sana ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Ama ya şuna bakabilirsiniz.
ona ben de komple bütün
Vallahi şaşırıyorum.
Görebiliyor musunuz?
Ardahan
Size bakabilirsiniz.
Ben sadece tuzunu
şaşırıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
fazla gördüm ya.
Birazcık o pembelik hafif olur mu?
Sen hiçbir şey bildiğin yok ya. Beni darlama ya. Hayret bir şey.
Ya siz biraz yaşlısınız. Gözlüğünüz varsa yanınıza bakabilirsiniz.
Adam
Takabilirsiniz gözlüğünüze.
53 yaşında.
yaşlı görüyor, sen gençken görmüyorsun.
Evet, şu an bakabilirsiniz yani.
Sen
Ben seni ablama yapıp
Gözlüğünüzü takıp
yaşlı mısın?
götüreceğim.
bakabilirsiniz.
Değil. Yaşlı değil.
Ya Zuhal Hanım.
53 yaşında daha.
Zuhal Hanım bak.
Efendim biz saygıdan abi diyoruz.
He.
Evet.
Zuhal Hanım.
İyi.
Bu yemeğin sadece tuzunda biraz fazla var. Diğer her şeyi 10 numara.
Peki.